Soru dört. bir metre kumaş altmış lira ise iki yüz yirmi beş santim kumaş kaç lira eder denilmiş. Şimdi burada iki yüz yirmi beş santimin metre cinsinden şöyle değerlerini bulmaya çalışalım. iki yüz yirmi beş santimi iki yüz santim ve yirmi beş santim olarak ayırıyorum ki tam olarak metre karşılığını bulmaya çalışayım. iki yüz santimin iki metre olduğunu bilmem gerekiyor. Burada yirmi beş santimin de aslında hani yüz santim bir metre ya, yüzde yirmi beş o zaman metre cinsinden değeri aslında. E, bu kısım aslında yine şuraya denk gelecek. bir bölü dört metreye gelecek. bir bölü dört metreye. iki metre artı bir bölü dört metre olmuş oldu. iki yüz yirmi beş santimlik uzunluk. Peki. Şimdi buradan bu bilgileri kullanaraktan altmış liralık kumaştan bahsediyoruz. Öyleyse iki metrelik kısım iki metrelik kısım iki çarpı altmış ile bulunur. Artı bir bölü dört metrelik de iki, e, bu altmış lirayı dörde bölüp bir ile çarpmakla bulunur ki dörde bölmek yeterli olacaktır. Burada çarpmaya gerek yok. Şu kısmı yaptığımda yüz yirmi lira olacaktır iki metrelik kısım, artı altmışı da dörde bölünce on beş T L olacaktır. Bunların ikisini de topladığımda yüz otuz beş T L'lik bir miktar ortaya çıkar. O da B şıkkında var.